Selamlar gençler, ben Ahmet. GameZone TR kanalının ilk videosuyla beraber sizlerleyiz.
Vapo no setor é vapo, vapo do vapor, vapo, vapo no setor é.
Bugün gençler sizlerle beraber kanalımızın ilk videosu, bir tık tanıtım videosu gibi bir şey. Sizlerle beraber bugün Brawl Stars oynayacağız. Niyetimiz var kupa kasalım. İleriki zamanlarda daha çok bol bol zaten oyun videoları ve ekstradan olarak da vloglar gelecek. Bu koca YouTube serüveni boyunca sizlerle beraber olacağız. Takipleriniz bayağı etkileyecek bizi. Videolara like atmalarınız bayağı etkileyecek. Onun için kanala abone olup video like atmayı unutmayın. İlk videomuzda sizlerle beraberiz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta direkt kısa keselim. Kupa kasacağız. İlk videomuz. Öyle biraz kupa kastıktan sonra ise videomuzu bitirip çok uzatmayacağız. Şimdi arkadaşlar sizlerle beraber direkt gelelim. Şeyde dükkanda ne var? Ücretsiz alalım. İkinciyi de alalım. İyi, 5 kredi. Şimdi şöyle kayıt ekranını şöyle alayım. Gördüğünüz gibi profilim budur. Şöyle istek atmak isteyen varsa, Brawl Stars oynayanlar varsa ki herkes oynuyor. QR kodum, oyuncu kodum, ID'm. İstek atabilirsiniz. 75.200 kupa değilim aslında. 75.393 bayağı düştüm. 3 vs 3 girelim hatta. Bizim için daha rahat olur. Savaş topu. Aynen, harita güzel. Büyük ihtimal şu anlık bu haritada kitle olarak atıcı alırlar. Biz de bir girelim. Biz de bir girelim. İlk video zaten ama çok şey mi? 983. Belki bu video 1K yapalım. Konumuz da 1K olsun. Evet. Efso zorlar. Yanında Futiro var. Fero. Artık Futtur değildir. Ne kadar gerçek, ne kadar oynayabilir. Rico'yu alması güzel oldu. Patlatsın, sorun değil. Hadi canım. Oğlum, parmaklıklar arkadaşlar çok sorun, sıkıntı. Çıplak elle oynayınca hareket edemiyorum. <laughs> Bu arada normalde cihazım yoktu. Telefonum vardı. Telefondan oynuyordum. Telefonda 10-15 FPS civarlarında takıldığından dolayı cihaz değişikliği yaptım. Bir iki üç gün önce. Samsung A9, Samsung Tab A9 Plus. Cihazım iyi yani, ben seviyorum bayağı akıcı, rahat, güzel oynatıyor. 60 civarları bir şey diyebiliyorum FPS'i. 8 GB RAM olanını aldım ben. Onu patlatmayacaktım mesela. Baktı ki Tick'in kafasına ölmüyor. Şimdi Tick'in kafasına beraber gireyim. Çok güzel.
Abi şimdi Hank ne alaka ya? Kur'an bir Edgar girse o kadar şahane olurdu ki takıma. Yani. Haydi. Tamam. İyi iyi, güzel güzel güzel.
Mr. Bat wants to play. You made a big mistake.
İşte. Oo. Abi artık Hank'teyiz. Alayım. O şey öldüm. Oo çok güzel son anda. Yani tek bir dileğim var. <laughs> 27 saniye hatta 24. Şu skoru tutsak 10 saniye. Ya kafa rahat. Şöyle at ileri. 11 saniye. Bir geri çekileyim. Bitti. Çok güzel aldık. Ya, şimdi <laughs> bir 1K yapacağız dedik de direkt yapsak video bitiyor. Bu ne lan? <laughs> Neyse. Hiç görev yapmadık mı? Şu ikisini de açsaydık iyiydi. Direkt yapalım. Şeyin bitmesine kaç gün var? Daha 2 günümüz var. İnşallah bugün bu videoyu akşamüstü yayınlayabilirsem güzel olur. Yayınladıktan sonra ise bir video daha çekerim. Kafası Stick'le Karate Spike'ı bitirmeye çalışırım. Neyse hemen tekrar başlayalım Bibi için. Ne var? Juju var. Dog var. Oo, 3 Efso. Bir tık. Arkadaşlar bu maç bir konuşmayacağım. Kusura bakmayın. Şuraya şarkı eklerim artık.
Emocional, mas não vou me contar sombra, eu vou viver a minha vida da sombra na fonte dos casa. Te dá dia não dá.
Arkadaşlar geldim. <laughs> Haha, iyiydi. Hocam basittiniz. Yanlış anlamayın. Bibi de çektim yaptım da basittiniz.
Yani 1K'ya o kadar güzel çıkardınız ki. 80K EFSO, 63K EFSO, 65K EFSO. Olmadı. Garanti vereceğiz dediğimiz maçı EFSO'lardan çok güzel çektik. Güzel oldu bu arada. <laughs> Shorts videosu çıktı. <laughs> Neyse. Bir 1K yaptık. Bir elde şey yapalım. 1K hemen böyle maç atar atmaz yapacağımız bul var. Direkt. En azından bulla bir 1K yaptım. Tak yapıştıralım videoyu da atalım, editleyelim. Aradan çıksın. Hem siz zorlanmayın. Zorlanmayın derken yanlış geç burayı. <laughs> Hem siz beklemeyin kanalın ilk videosunu. Kanalda zaten şu an birkaç tane futbol etti falan vardı. Onlar gidecek inşallah. Oyun takıldı, cihaz takıldı, bir dakika. Abi cihazım niye takılıyor şu an? Allah Allah. Şu an cihazım aşırı derecede çok fazla takılıyor. Abi tek merak ettiğim şu. Daha demin Efso'ları aldık. Şunlara maç vermeyelim ya direkt. Daha demin cihazım bayağı bir takıldı. Korktum. Ciddi söylüyorum. <laughs> Allah 3 gün etti. Abi sorun morun istemiyorum ya cihazımda. Abi yedik yedik yedik. Hadi hadi ya. Hadi be. Ah be TikTok. Elimiz. BS senlik bir şey değil dostum ama. Bir şey söyleyeyim mi? Öyle bir hamle yap ki var ki. Hadi al al al. Çok güzel asist. Oo, süper asist. Gençler bunu da bir kaya çektik. Bayağı güzel oldu. Gerçekten de. İki karakteri düzelttik hemen. Bir kaya attık. Varsa Jesse ile uğraşmayalım hiç. İnşallah arkadaşlar bir dahaki videoda böyle şimdiki video değil. Abi 8 bitti, inşallah sıralamaya gireceğiz. Şöyle göstereyim. 1028 yani basit. Niyetimiz var inşallah 8 bit ile ya da Lu ile, Lu'yu da göstereyim.
Yani bu tarz Byron gibi 1100 üstü olanlara hiç bulaşmayacağım. Mesela Jin de olabilir. Yani istediğiniz bir karakter varsa onları sizle beraber videoda ya da olmadığı yayınlarda sıralamaya kasalım. Mesela Albayraf'ı sıralamaya kasalım mı? Ya da Fengi falan. Janet'i de olabilir. Janet. Willow da olabilir. Doug da olabilir. Yani istediğiniz şu anlık bir karakter varsa söyleyin. Bir dahaki videomuzun konusu abi 8 biti inşallah TR sıralamasına kasacağız. Niyetimiz o. Şöyle profil tekrar göstereyim. QR kodum arkadaş eklemek isteyenler içindir. Görüşürüz arkadaşlar. İlk videomuz bu şekilde oldu. Evet, biraz kısa oldu. Zaten kısa tutalım. Çok da uzatmak istemiyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ve bye bye amigos. Ve bye bye amigos diyerek kapatacağım. Bence güzel olur. Neyse, boş verin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.